Merhaba arkadaşlar, Kripto Kalesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kripto borsalarından Gate.io'nun tanıtımını yapacağım. Gate.io nedir? Gate.io'da nasıl işlemler yapılır? Nasıl para aktarılır? Nasıl VIP olunur? Nasıl ön satışa kayıt olunur, katılınır? Ve benzeri Gate.io hakkında bilgiler aktaracağım. Öncelikle Gate.io bir kripto borsası. Dünyanın en büyük 12. kripto borsası. Bakın burada CoinGecko'da listeleniyor. Birinci sırada zaten Binance var. Hepinizi tahmin edebileceği gibi Coinbase, Kraken tarzı borsalardan sonra 12. sırada Gate.io geliyor. Gate.io'yu diğer borsalardan ayıran en büyük özellik arkadaşlar startup bölümü. Startup bölümü sizlere piyasaya yeni çıkacak olan bir token'ı ön satışta almanıza yardımcı oluyor, almanıza sağlıyor ve genelde buradaki startuplar eğer sağlam startuplarsa, projeleri de sağlamsa Gate.io'da satışa çıktığı gibi 10x, 20x, 30x, 40x yapabiliyor. Bazıları 100x yapıyor, 150x yapabiliyor. Çok kısa sürelerde çok yüksek karlara ulaşabiliyorsunuz. Tabi bunun belli başlı bazı şartları var. Bunun için Gate.io'da VIP olmanız lazım. Size şimdi nasıl Gate.io'ya kayıt olunur onları gösterelim. Kayıt ol butonuna Gate.io adresine girdikten sonra kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Buradan sizden ülke, bölge, kullanıcı adı, e-posta ve şifre istiyor ilk aşamada. Ülke, bölge, Türkiye yazacağım. İngilizce Türkiye yazdığınızda çıkıyor. Kullanıcı adına Kripto Kalesi yazalım. Siz buraya kendi kullanıcı adınızı yazacaksınız. E-posta adresine de Kripto Kalesi'nin Outlook adresine yazalım. Şifremiz de deneme amaçlı olduğu için rastgele bir şifre burada oluşturalım sizler için hızlıca. Şifreyi kullanıcı adı ve e-posta içeremez. Tabii ben Kripto Kalesi yazmıştım şifreye. Şifremizi de oluşturduk. Akabininde sonraki adıma geçiyoruz. Sizden bir fon şifresi istiyor. Arkadaşlar bu fon şifresi çok önemli. Fon şifresini size Gate.io içerisinde her yerde soracak. Gate.io'dan başka bir borsaya veya kendi cüzdanınıza kripto para aktarmak istediğinizde fon şifresini isteyecek. Belli başlı bazı trade'leri yapmak istediğinizde sizden fon şifresi isteyecek. Alttaki uyarı bölümüne çok takılmayın. Biz Türkiye'den giriyoruz. Türkiye buradaki yasaklı ülkeler veya bölgeler arasında yer almıyor. Kendinize basit, akılda kalabileceği bir fon şifresi oluşturun. Ben rakamlardan oluşturmayı tercih ediyorum. 4 tane bir pin kodu oluşturur gibi. Bu belki telefonunuzun pin kodu olabilir. Veya başka bir yerde kullandığınızın pin kodunu buraya fon şifresi olarak tanımlayın. 6 haneli olacak. Düzeltiyorum. 4 dedim. Üyeliği oluştur diyorum. Ufak bir puzzle yaptırtıyor bize. Puzzle'ı da yaptırdıktan sonra üyeliği oluşturuyor. Evet, üyeliği oluşturdu arkadaşlar. Şimdi kriptokalesi@outlook.com adresine bir mail geldi. Hemen adresimize ulaşalım. Mailimizi kontrol edelim. Bakalım mail ulaşmış mı? Yanlış yazdık şifremizi. <clears throat> Gate.io'dan gördüğünüz gibi üyeliğinizi etkinleştirin diye bir aktivasyon maili geldi. Evet, şimdi giriş yapacağız. Kaydımız olduk. Giriş yaparak oturum aça basıyoruz. Kullanıcı adımızı veya e-posta adresimizi veya telefon numaramızı yazıyoruz. Akabininde bizden hesabımızın şifresini istiyor. Şifreyi yazıyoruz. Oturum aça bastığımızda karşımıza bir puzzle geliyor. Puzzle'ı doldurduğumuzda girişi başarılı bir şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi e-posta adresimize bir kod geldi. Bu kodu buraya girmemiz gerekiyor. Hemen bakalım. Gelen kutusu diyelim. Birazdan gelecek. Spam'a da düşebiliyor arada sırada. Onları da kontrol etmek lazım. Evet, geldi şu anda. Buraya gelen kodu kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Artık Gate.io'ya kayıt işlemini tamamladık. Arkadaşlar, burada işlem yapabilmeniz için, VIP olabilmeniz için, startuplara katılabilmeniz için, para çekebilmeniz için hemen hemen her işlem için kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulamayı KYC doğrulamadan yapabilirsiniz. Öncelikle iki faktörlü kimlik doğrulamayı açmanız gerekiyor arkadaşlar. İki faktörlü kimlik doğrulama nedir? Gelin ona bakalım. İki faktörlü kimlik doğrulama, anında bağlama diyoruz. Bakın burada Google'un Authenticator uygulamasını sizden indirmenizi istiyor. Binance olsun, Gate.io olsun, eğer kripto dünyasında işlem yapacaksanız kesinlikle ve kesinlikle iki faktörlü kimlik olayına geçmeniz gerekiyor. Bu da Google'ın Authenticator uygulamasını indirmeniz anlamına geliyor.
İndirdikten sonra, telefonunuza kurduktan sonra buraya tıklayına basıyorsunuz. Bakın burada bir barkod çıkıyor. Google'un Authenticator uygulamasını telefonunuzdan açıyorsunuz. Açtıktan sonra bakın buradan da indirebilirsiniz ayrıca. Yükleyip açtıktan sonra artı tuşuna basıyorsunuz, barkod taraya basıyorsunuz ve barkod tarıyorsunuz. Eğer kameranız çalışmıyorsa, barkodda sıkıntı yaşıyorsanız bakın burada bir anahtar var. Anahtar bölümüne anahtarı giriyorsunuz ve Google Authenticator size belli bir sürede değişen, sürekli değişen 6 haneli bir kod veriyor. O kodu da buraya yazıyorsunuz. Bakın TOTP yazıyor. TOTP, Google Authenticator tarafından üretilen 6 basamaklı kod. Sonra fon şifresini yazıyorsunuz. Hatırlarsanız kayıt olurken size 6 tane rakamdan oluşan bir fon şifresi yapmanız gerektiğini söylemiştim. O fon şifresini buraya yazıyorsunuz. Akabininde e-posta adresinize buradan kodu gönderiyorsunuz. Gelen kodu buraya yazıyorsunuz ve iki faktörlü kimlik doğrulama etkinleştire bastığınızda artık Google iki faktörlü kimlik doğrulamanız etkinleşiyor. Sonrasında yapmanız gereken şey ise KYC kimlik doğrulama arkadaşlar. Onu da yine şuradan yapacağız. Tıklıyoruz. Bir saniye kayıyor. KYC ID doğrulama. Bakın burada Individual ve Organization var. Biz Individual bölümünde şimdi doğrulamaya basacağız. Organization şirketler ve firmalar için. Biz birer şahıs olduğumuzdan burada Individual bölümünü kullanacağız arkadaşlar. Şimdi doğrulaya basıyorum. Şimdi doğrulaya bastıktan sonra Türkiye diye ülkem çıktı. Tam adınızı ve soyadınızı yazıyorsunuz. Büyük harflerle yazın. Türkçe karakter kullanmayın. Tam adınızı tekrar yazıyorsunuz. Soyadınızla beraber. Kimlik belgesinde bakın burada sizden pasaport, ehliyet veya kimlik istiyoruz. Ben burada kimliği tercih ediyorum. Buraya da TC kimlik numaramı yazıyorum. Kimliğimin ön yüzünün ve arka yüzünün net bir şekilde görünen fotoğraflarını buraya ekliyorum arkadaşlar. Bu birinci adım. İkinci adımda elinize bir not kağıdı alıyorsunuz ve not kağıdınıza Gate.io ID'nizi yazıyorsunuz. Nedir sizin Gate.io ID'niz? Bakın burada yer alan 561 7354 benim biraz önce oluşturduğum hesabın Gate.io ID'si. Sizin oluşturacağınız hesabın ID'si ise farklı olacak. Siz bu ID'yi not kağıdına yazacaksınız. Bir elinize bu not kağıdını, diğer elinize kimliğinizi alacaksınız. Yüzünüz görünür şekilde bir selfie çekeceksiniz veya bir tanıdığınızdan, arkadaşınızdan, akrabanızdan sizin fotoğrafınızı çekmesini isteyeceksiniz. Bu fotoğrafı da yükle tuşuna basaraktan buraya yükleyeceksiniz arkadaşlar. Onayla ve gönder dediğinizde KYC inceleniyor, onaylanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar buraya kayıt olurken aynı zamanda sizden 4 adet bir fotoğraf isteyecek. Bu isteyeceği 4 adet fotoğraf bundan bir sonraki adımda gelecek. Benim halihazırda onaylı üyeliğim olduğu için bu adımı geçemiyorum. Biraz sonra zaten kendim orijinal üyeliğime geçeceğim. Size oradan göstereceğim her şeyi. Burada sizden belli rakamları elinizle yapmanızı istiyor. 1, 2, 4, 3 tarzında. O fotoğrafta gösterilen rakamları yaparaktan selfie çekiniyorsunuz. Ve bu selfie'leri de yine buraya yükleyip göndere basıyorsunuz. Gate.io bunların kontrolünü sağlıyor. Kontrolünü sağladıktan sonra üyelik işleminizi onaylıyor ve artık onaylı bir kullanıcı haline geliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, buradaki işleri bitirdikten sonra artık üyeliğiniz onaylı olduğundan buraya geçebiliriz arkadaşlar. Evet, Gate.io borsasına nasıl kayıt yapıldığını size gösterdikten sonra arkadaşlar benim kendi üyeliğime geçip size onaylı üyeliğimle her şeyi gösterebilirim. Burası benim kendi onaylı üyeliğim arkadaşlar. Bakın Gate.io. Şurada 4 nokta üzerine durduğunuz zaman Startup, Cryptopedia, oylama aktiviteleri, GateChain, Wallet.io, Wallet.io Business, Gate.io araştırma ve Block Info geliyor. Bizim ilk inceleyeceğimiz bölüm Startup bölümü. Startup bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada yeni startuplanmış projeler var. Bunlar token projeleri. Yakın zamanda halka arzı olacak. Bakın burada devam edenler var. Burada tamamlananlar var. Burada çok yüksek potansiyeli projeler var. 10x, 100x, 50x, 40x gibi. İlerleyen zamanlarda hatta bazen çok kısa periyotlarda çok yükseliş yapan projeler var. Tabi bunların hepsi güvenilir proje değil. Scam denilen dolandırıcılık projeleri de çok oluyor. Bunları birbirinden ayırt etmek için mutlaka ve mutlaka bir tanesinin içerisine girip buradan proje tanıtım bölümünü okuyun arkadaşlar. White paper'ına bakın, web sitesine bakın. Eğer bir web siteleri yoksa veya profesyonel bir görünüme sahip değilse, white paper sizin kafanıza yatmıyorsa, ekipleri sağlam değilse, yani bu adamların vaat ettikleri projeyi yerine getiremeyeceklerini düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle yatırım yapmayın arkadaşlar. Zaten bu söylediklerimin hiçbiri size yatırım tavsiyesi değil. Kendi analizinizi yaparaktan kendi kararlarınızı verin. Projeyi okuyun, white paper'ına bakın, sitesine bakın. İlerleyen videolarda bir startup projesine yatırım yapmadan önce, daha doğrusu startup projesine giriş yapmadan önce hangi kriterlere dikkat etmeniz gerektiği üzerinde duracağız. Nelere bakmanız gerektiğini teker teker anlatacağız. O yüzden bu videoda bunları anlataraktan çok uzun süre kaybetmek istemiyorum. Burayı açmamın sebebi arkadaşlar, startuplara katılmak için sizden istenilen belli başlı bazı parametreler var. Bunların başında arkadaşlar VIP 1 veya üzeri bir statüde olmanız gerekiyor. Nedir VIP 1 ve üzeri statü? Hemen şuradan size profilimden göstereyim. Açabilirsem VIP seviyesini. Bazen burası böyle takılıyor. VIP seviyem bölümüne profilinizden tıklayıp geçiş yapıyorsunuz. Ve sizin VIP ekranınız bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bakın burada VIP 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gidiyor. Ben şu an VIP 0'ım. Yani henüz Gate.io'da bir VIP statüsüne geçiş yapmadım. Fakat ben kendi yapacaklarımı da bu videoda size anlatayım. Biraz da VIP sisteminden bahsedelim.
Bakın burada kademe, trading hacmi, GT varlığı, gereksinimlerini karşılayan 30 günlük hacim, sadece GT varlıkları yani GT varlıkları, yalnızca toplam varlıklar, maker ve taker diye toplamda 6 tane sütun var. Kademe sizin VIP kademenizi gösteriyor. Buradaki şu ilk 3 sütun arkadaşlar yerine getirmeniz gereken yükümlülükler olarak göze çarpıyor. Bunlardan sadece bir tanesinde, yani bir sütunu yerine getirdiğinizde sütunun karşılığında gelen VIP statüsüne kavuşmuş oluyorsunuz. Maker ve Taker'da borsada işlem yaparken ödeyeceğiniz komisyonları aldığınız statüye göre nasıl değiştiğini gösteren iki adet parametre. Gelin VIP 1'e bakalım arkadaşlar. VIP 1 olabilmeniz için 1.5 BTC'lik yani Bitcoin'lik trading hacmi artı 20 GT bulundurmanız gerekiyor. 30 gün içerisinde bu parametreyi tamamlamanız lazım. Veya 100 GT yani 100 Gate token bulundurmanız gerekiyor. Veya cüzdanınıza toplam 0.05 BTC'ye tekabül eden kripto para bulundurmanız lazım. Yani bu üç parametreden birini yerine getirdiğiniz zaman arkadaşlar siz VIP 1 sayılıyorsunuz. Benim size tavsiyem 100 GT olan bu parametreyi yerine getirmeniz. Ben de şahsen bunu yapacağım. Nedir bunun avantajı diğerlerine göre? Arkadaşlar Gate.io borsası hızla değer kazanan dünyanın en büyük 12. borsası ve ilerleyen zamanlarda sunmuş oldukları hizmetlerle daha yukarı seviyelere gelebileceklerini düşünüyorum. Şu an zaten hacmine baktığınız zaman 5 dolar civarında gezen bir fiyatı var ve bu fiyatın ilerleyen zamanlarda ben yukarı doğru seyredeceğini tahmin ediyorum. Bu sebepten dolayı ben 100 GT içeri tuttuğum zaman hem VIP bir statüsüne erişmiş oluyorum hem de Gate token'ım değer kazandıkça benim param da değer kazanmış oluyor. Bu sebepten dolayı ben bunu tercih edeceğim arkadaşlar. Peki Gate token nasıl alınır? Nasıl Gate token alabilirsiniz? Hemen bunlardan bahsedelim biraz da. Bakın piyasalar bölümüne geliyorsunuz. Zaten hemen burada çıkıyor. 4.95 şu anda bir Gate token 4.95 USDT, 4.89 49, yani bu şeyde geziniyor açıkçası 5 dolar ile 4.5 dolar arasında fiyatı sürekli değişiyor. Sizin bu Gate token alabilmeniz için Gate.io borsasında USDT'ye veya başka bir pariteye ihtiyacınız var. Yani coin'e ihtiyacınız var. Başka bir borsadan ben bunun için BTC Türk'ü veya Binance'ı kullanıyorum. Buraya coin aktarmanız gerekiyor. Arkadaşlar bunun için de yapabileceğiniz en güzel şey Binance TR'ye veya BTC Türkiye banka hesabınızdan TL gönderiyorsunuz. Oradan TRX yani Tron almanız. Çünkü Tron'un komisyon oranları çok düşük, gönderim ücretleri de çok düşük. Benim yaptığım analizlere göre en uygun bu işte Tron arkadaşlar. Tron'u almak için buraya geliyorsunuz öncelikle. Bakın burada yatır ve çek var. Yatıra basıyorsunuz.
Zaten size uyarıyor. Diyor ki yoğun bir talep var ve bu yoğun talepten oluşan büyük komisyonlar var. Büyük masraflar var diyor. 20 USDT ile 50 USDT arasında değişen bir masraf var Omni USDT yatırım ve çekimlerinde diyor. Bu sebepten dolayı biz size TRC20 ağını kullanmanızı tavsiye ederiz diyor. Buradan zaten bize TRC20 ağını kullanırız arkadaşlar. TRX basıyoruz. Bakın burada bizim bu borsadaki cüzdan kodumuz. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar veya buradan kopyalay'a da basabilirsiniz. Kopyaladıktan sonra Binance'a veya BTC Türkiye'ye giriyorsunuz. Oradan satın almış olduğunuz Tron coinleri çekme işlemine başlatıyorsunuz ve adresinizi bu adres olarak girdiğinizde kısa bir süre sonra buraya TRX tokenleriniz aktarılmış oluyor. Aktarıldıktan sonra yapmanız gerekenler de piyasalara girip buradan TRX USDT'ye girmeniz. TRX USDT'ye girdikten sonra bakın hemen aşağıda bir alım satım bölümümüz var. Bizim amacımız satmak. Cüzdanınızda bulunan TRX token sayısına göre burada satım yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse 1000 adet TRX tutarınız olsun. Buraya 1000 yazıyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakıyorsunuz. 0.76 74'ten satmaya hazır. 0.76 70'ten de almaya hazır arkadaşlar var. Biz 0.76 63'e basalım. Hemen işlemimiz gerçekleşsin. Tekrardan 1000 yazıyorsunuz. Hemen altta sizden alacağı komisyon hakkında bilgiler veriyor. Sat dedikten sonra fiyat bu seviyelere geldiğinde hemen satışı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bundan sonra yapacağınız işlem ise şu. Tekrardan piyasalarda şuradan bakın Gate Token var. Gate Token'e giriyorsunuz. Artık siz TRX'lerinizi USDT'ye çevirdiniz. Şimdi bu USDT'lerle GT alma zamanı, yani Gate Token alma zamanı arkadaşlar. Bunun için de bakın 4.93.76'dan satıyormuş arkadaş. 4.93.76'dan alalım. Bir adet alalım. Örnek veriyorum. Ve ala basıyorsunuz. Böylece Gate tokenlarınızı da almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra yapmanız gereken bir şey yok. Bu Gate tokenlar sizin cüzdanınızda durduğu sürece, yani elinizde tuttuğunuz sürece bu Gate tokenları siz VIP statüsüne kavuşuyorsunuz ve artık VIP 1 oluyorsunuz. VIP 1 olduktan sonra da buradan artık startup projelerine, kafanıza yatan projelere giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar biraz da teknik analiz grafik bölümlerine bakalım. Şuradan hemen Bitcoin'in grafiğinden gidelim isterseniz daha sağlıklı olur. Burası bizim teknik analiz grafik bölümümüz.
Basit, profesyonel ve derinlikli buradan istediğinizi seçebilirsiniz grafiğinizi. Ben biraz grafiğimi büyük kullanmak istiyorum derseniz daha genişe basaraktan veya tam ekrana basaraktan grafiğinizi büyütebilirsiniz. Hemen sol bölümde mum, çizgi, artık hangisini kullanıyorsanız buradan grafik tarzını seçebilirsiniz. Hemen onun yanında süreler var. Ben 4 saatlik kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz günlük, 1 saatlik, 8 saatlik, buradan sizin analizinize uygun hangi grafik olacaksa onu tercih edebilirsiniz. Sol tarafta çizgi çizmek isterseniz çizginizi buradan çizebilirsiniz arkadaşlar. Fibonacci, Gann tarzı şeylerinizi, osilatörlerinizi buradan kullanabilirsiniz. İndikatör ve osilatörleri de bu panelde, bu bölümlerden ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunu kapatalım, daha açık gözüksün. Buradan indikatörler ekleyebilirsiniz. Oldukça geniş bir indikatör var gördüğünüz gibi. Buradan da size uygun olanı yapacağınız analize göre destek, direnç çizebilmek için ve yine belli başlı bazı çizgilerinizi belli edebilmek için giriş ve çıkış pozisyonlarınızı size uygun olan parametreyi seçebilirsiniz. Hemen sağ tarafta bakın burada emirler, küresel, haber ve coin bölümü var. Bunları teker teker anlatayım. Arkadaşlar emir bölümünde hangi fiyattan kim ne kadar Bitcoin satmaya hazır, hangi fiyattan kim ne kadar Bitcoin almaya hazır var. Buradan eğer trade edecekseniz bu borsa üzerinden buralardan giriş ve çıkış fiyatlarınızı, daha doğrusu pozisyon açma veya kapatma fiyatlarınızı buralardan belirleyebilirsiniz. Hemen küresel bölümde de Bitcoin'in şu an diğer borsalardaki ortalama fiyatları, anlık çekmez bunu. Arada bir 2 dakika 3 dakika oynayabilir. Bakın zaten burada Gate.io'da 38.231 dolar diyor ama burada baktığınızda 37.899, 37.902 diyor. Buradan da diğer borsalarda ne kadar olduğunu bak görebilirsiniz arkadaşlar. Haberler bölümünden, burası önemli. Burayı dikkatli inceleyelim. Haberler bölümünde arkadaşlar son 1 saat, 1 gün gibi süreler içerisinde bakın aşağı ineyim, en son ne zaman son gün en geç güncelleme 5 saat önce. 5 saat içerisinde Bitcoin'de kim ne kadar göndermiş, nereye göndermiş yazıyor. Kimden kastım hangi cüzdan arkadaşlar. Bakın burada bilinmeyen cüzdandan bilinmeyen cüzdana 10 dakika önce 1397 adet Bitcoin transferi yapılmış. Yine bilinmeyen cüzdandan başka bir bilinmeyen cüzdana 4341 Bitcoin transferi yapılmış. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bilinmeyen cüzdan, diğeri borsaysa bu sizin için alım veya satım kararlarınıza etki edebilecek bir faktör olabilir. Nasıl olabilir? Eğer bu 1723 Bitcoin'i bilinmeyen bir cüzdandan Binance'a veya büyük bir borsaya aktarıyorsa kişi, bilin ki bu coinlerini bozduracaktır. Bu da piyasanın aşağı doğru yön alabileceğinin işaretidir arkadaşlar. Aynı şekilde eğer Binance'dan kendi cüzdanına aktarıyorsa aşağıdan toplamış, ileriye doğru bir yatırım yapmış. Yani borsadaki işlemini bitirmiş, kendi cüzdanına çekmiş olduğu anlamına geliyor.
Buralara dikkatli bakmak lazım. Coin bölümünde de arkadaşlar hangi coin'e bakıyorsanız o coin hakkında kısa kısa bilgiler yer almakta. Tanıtımı, son 24 saatteki istatistikleri, kaynağı, web sitesi ve burada da arkadaşlar insanlar oylama yapıyorlar. Long ve shortçular var. Yani uzun mu kısa mı? Yani Bitcoin'de %50.43'ü bu borsada yükseleceğini, %49.57'si ise düşeceğini düşünüyor arkadaşlar. Buradan da bunu kontrol edebilirsiniz. Gate.io borsası hakkında aslında anlatılacak çok fazla şey var ama bu videoyu çok uzun tutmamak adına burada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda sizinle Gate.io Trade bölümünde bakın buradaki Margin Trading, ETF, Push Transaction inceleyeceğiz. Ondan sonraki videoda türev araçlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Yüksek risk içerir, beraberinde yüksek getiri ve götürü içerir. Ve bir sonraki videoda da finans bölümünde bakın lending, kredi ve madencilik bölümlerini inceleyeceğiz. Hepsi birbirinden ilginç, hepsi daha büyük fırsatlar taşıyan, biraz daha profesyonel çözümlerdir. Daha profesyonel kararlar gerektirir. Ama hepsinin açıklamalarını detaylı bir şekilde sizinle paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aynı şekilde Gate.io üyeliğiniz yoksa ve üye olmak isterseniz alta bir referans linki bırakacağım. Bu referans linkinden üye olursanız arkadaşlar ben bir komisyon indirimi kazanıyorum. Siz de referans linkiyle geldiğiniz için aynı şekilde siz de kazanıyorsunuz. Tekrardan teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sağlıklı, mutlu ve iyi bir gün dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.